Almanya Ankara BÜYÜKELÇİSİ Eberhard Pohl, Hatay'daki hoşgörü ortamının özellikle İran ve Suriye'ye örnek olmasını arzu ettiklerini söyledi.
Hatay'ın Türkiye'ye veya Türkiye'yi aşacak şekilde bir örnek olmasını e, arzu ederdim.
Türk-Alman İşbirliği Günü etkinliklerine katılmak üzere Hatay'a gelen Almanya Ankara BÜYÜKELÇİSİ Eberhard Pohl, Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'i makamında ziyaret etti. Ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti ifade eden Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, tarih boyunca iki ülke arasında çok köklü ilişkiler olduğunu, yakın tarihimizdeki en köklü işbirliğinin ise bin dokuz yüz altmış bir yılında Türkiye'den Almanya'ya giden işçilerle başladığını ve bunların Almanya'nın ekonomik, siyasal, sosyal ve kültürel hayatına ciddi katkıları olduğunu söyledi.
Şimdi üçüncü kuşak Almanya'da yaşıyor. Bunların Almanya'nın sosyal hayatına, sanat hayatına, siyasal hayatına, ekonomi hayatına, kültür hayatına ciddi katkıları var.
Son yıllarda Almanya ile ticaret hacminin katlanarak devam ettiğini, bunun Hatay'ın rakamlarına da yansıdığını dile getiren Vali Lekesiz, geçtiğimiz yıl Almanya'ya Hatay'ın yaklaşık olarak elli beş milyon dolarlık ihracatı, seksen milyon dolara yakında ithalatının olduğunu kaydetti.
Aşağı yukarı geçen sene elli beş milyon dolara yakın bizim Almanya'ya Hatay olarak ihracatımız var.
Almanya Ankara BÜYÜKELÇİSİ Eberhard Pohl ise dostane karşılamadan dolayı Vali Lekesiz'e teşekkür ederek iki ülke arasındaki güçlü işbirliklerinden dolayı kendisinin de memnuniyet duyduğunu söyledi. Hatay'ın bölge olarak önemli imkanlara sahip olduğunu ve bunu yatırımcılara göstermek amacıyla Hatay'a geldiklerini ifade eden Büyükelçi Pohl, Kardeş Şehir Anlaşması gereği insanlar arasındaki kardeşlik ilişkilerini gördüğüm zaman çok mutlu oldum. Çünkü ilişkilerde önemli olan insani boyuttur ve bunu burada tüm samimiyetimle gördüm dedi.
Antakya'nın kardeş şehir olduğu Almekil'den gelen ziyaretçilerin de buradaki insanlarla ne kadar yakın olduğunu, yani bunun insani boyutunun ne kadar önemsendiğini karşılıklı olarak görmek beni son derece mutlu etti. Çünkü aslında insani boyut burada son derece önemli.
Hatay'da yaşayan farklı dinlere mensup insanların temsilcileriyle de bir araya geldiğini hatırlatan Pohl, onların yan yana barış ve kardeşlik içinde yaşamaları beni ayrıca çok mutlu etti. Bu durumun aslında Türkiye'yi de aşacak şekilde tüm dünyaya örnek olmasını isterdim diye konuştu.
Aslında Hatay'ın Türkiye'ye veya Türkiye'yi aşacak şekilde bir örnek olmasını arzu ederdim.
Konuşmaların ardından Vali Lekesiz günün anısına Büyükelçi Pohl'e kentteki barış ve hoşgörüyü simgeleyen üç semavi dinin sembollerinin bir arada bulunduğu plaket takdim etti.